Merhaba arkadaşlar, ben Sait Atik. Geçen videomuzda süreklilik grafik sorularını ayrı bir çalışma yapacağım demiştim. Bu da o arkadaşlar ve bu çalışmamızda süreklilikle bitmiş olacak. Ee, A Y T adına kısmet olursa ya da on ikinci sınıf adına kısmet olursa bir, sor-, bir sonraki çalışmamız türevin tanımı olacak arkadaşlar. Ve e, beğenmeniz durumunda yine like atıyorsunuz arkadaşlar. Daha çok kitleye, bizim çocuklara ulaşabilmem için de e, yardımlarınıza her zaman teşekkür ederiz. Ve başlıyorum. Yukarıda f fonksiyonu R eksi A kümesinden R'ye sürekli demiş. O zaman fonksiyon grafikte sürekli olabilmesi için sağ sol limiti birbirine eşit ve görüntüsü de eşit olmalıydı arkadaşlar. Limitinin olması görüntüye eşit olmaması sürekliliği bozardı. Bu fonksiyon süreksiz olduğu yerleri ne yapmış? R sayılardan çıkartmış. O zaman bizim fonksiyonumuz hangi noktalarda süreksizse o A kümesinin elemanları olacaktır. Fonksiyonumuzun hoplama noktası olduğundan dolayı limiti yok. Eksi üç. Sonra fonksiyonumuzun ikide limiti olduğu halde görüntüsü farklı. Fonksiyonun ikideki limiti fx diyelim arkadaşlar. Şurası k olsun. Ama fonksiyonun ikideki görüntüsü neresi? İşte burası da p olsun. P'ye eşit. Limit ile görüntü birbirinden farklı olduğundan dolayı fonksiyonumuz sürekli değil. Fonksiyonumuz beşte sürekli değil. Limiti var, P'ye eşit ama tanımlı değil. Yani f beş yok. Aynı zamanda fonksiyonumuz altıda tanımlı olmadığından dolayı yine süreksiz. Fonksiyonumuz yedide limiti var ama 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 görüntüsü farklı. Dolayısıyla yedide de limiti yok. Şuradan kalıverir eksi bir. Bunu buna veririz on sekiz. Cevap gelir on yedi arkadaşlar. Yandaki grafikte tanımlı olduğu yerlerde y eşittir fx fonksiyonu verilmiştir. Buna göre f fonksiyonunun sürekli olmadığı halde, olmadığı halde limitinin olduğu noktalarda dikkat edin, limit değerleri toplamı demiş. Aslında pandemik sayılabilecek bir soruymuş bu. Bize limitinin olduğu noktaları sormuyor arkadaşlar. Limit değerlerinin toplamını soruyor. Ama yukarıya dikkat ettiğimizde sürekli olmadığı halde limitinin olduğu. Bizim fonksiyonumuz sürekli değil, bizim fonksiyonumuz sürekli değil, bizim fonksiyonumuz sürekli değil, bizim fonksiyonumuz sürekli değil. Limit ne zaman yok arkadaşlar? Hoplama noktalarında, hoplama noktalarında limit yoktu. Öyleyse limit burası bir hoplama noktası oldu. Somun ekmeği burası bir hoplama noktası oldu.
O halde limit simit oldu, simit oldu. Limit bu noktalarda var. Fonksiyonun eksi birdeki, eksi birdeki limiti altıymış. Fonksiyonun e, yedideki limiti altıymış. Bize bu limit değerlerinin toplamını soruyor. on iki. Bir sürü yerde limiti var ama, ama sürekli olmadığı ve limiti dedi. Fonksiyonumuz bu noktalarda sürekli değil, tanımsız. Burada da tanımsız. Keşke burayı şöyle tanımlı verebil-, tanımlı verseydik arkadaşlar, daha iyi olurdu. O zaman ne olurdu? Limiti var ama görüntü farklı olduğundan dolayı süreksiz olurdu. Burada tanımsız olduğundan dolayı süreksiz olurdu. Ama simit oluşturduğundan, hoplama noktası olmadığından dolayı da limit var olurdu ve bu limitlerin toplamı on iki olurdu. Yandaki grafik e, R sayılarda dört hariç fonksiyonuna aittir. Buna göre aşağıdaki verilenlerden hangileri kesin doğrudur demiş. dört niye hariç arkadaşlar? Çünkü bizim fonksiyonumuz dört ile tanımlı değil, diğer yerlerde tanımlı. Şimdi x eşittir bir noktasında fonksiyon süreklidir demiş. Bakalım x eşittir bir noktası fonksiyondan kopma, zedelenme hiçbir şey yok. Grafiğin üzerinden dümdüz geçebiliyoruz. Süreklidir. O zaman bu doğru olur. X eşittir üç noktasında fonksiyon süreksizdir demiş. Hem limiti yok hem görüntüsü farklı. O zaman bu da doğru. Doğru olanları sorduğundan dolayı bu da doğru, süreksizdir. X eşittir dört noktasında fonksiyon süreksiz olduğu halde limiti vardır demiş. Evet, limiti var ve iki ama tanımsız olduğundan dolayı süreksiz. O zaman bu da doğru. E, dört noktasındaki limiti, dört noktasındaki limiti iki, eksi altıya soldan gelirken eksi altıya soldan geldiğimizde fonksiyonumuzun limiti nereye geliyor arkadaşlar? Eksi ikiye geliyor, eşittir sıfır demiş. Bu da doğru. Öyleyse bir, iki, üç, dört hepsi doğru. Grafikte y eşittir fx fonksiyonu verilmiştir. Fx fonksiyonu sıfır dahil pozitif reel sayılardan reel sayılara tanımlanmış. Y eşittir gx tanımlı olduğu yerlerde bir fonksiyon olmak üzere. He, yeni bir fonksiyon tanımlanmış. F ile G'nin toplamı da h fonksiyonuna eşitmiş. X eşittir üçte sürekli bir fonksiyon ise kim? H. G fonksiyonun grafiği olabilir demiş. Arkadaşlar e, yani test şeklinde, soru bankası şeklinde olsaydı ben şıkların hepsini yazardım. Ama burada e, Zaman sıkıntısı ve çizim sıkıntısından dolayı taslak olarak grafiği oluşturacağım. Gerisi mesele olmayacak. Şimdi aslında burada sorduğu şey h değil de f artı g fonksiyonu tanımlı e, sürekli olacakmış. O zaman x eşittir üç noktasında f artı g'nin ya da h'ın sağ sol limitlerinin birbirine eşit olması yetmedi. Görüntünün de eşit olması lazım arkadaşlar. Yakıtım bitti. Hemen bir L P G dolduruyorum. Ee, bir daha alayım. O zaman h'ın üçteki sağ ve sol limitlerinin birbirine eşit olması lazım. E, o zaman f ile g'nin sağ sol limitlerinin toplamları h'ın sağ sol limitlerine eşit olması lazım. Bakalım. Şimdi x eşittir üç noktasında demiş. X, x eşittir üç noktasında demiş. Şimdi f fonksiyonunun üçteki sağ limitine baktığımızda eksi üç. üçteki sol limitine baktığımızda iki. üçteki görüntüsüne baktığımızda eksi bir. Şimdi arkadaşlar buradaki sağ limitle sol limitin farkı görüntüyle sağ limitin farkı. Yani sağ limiti sağ limiti den görüntüsü iki fazlaymış. O zaman şöyle diyorum ben. G fonksiyonu için G fonksiyonu için üçteki sağ limit, üçteki sol limit ve G'nin üçteki görüntüsü. Burada arkadaşlar G'nin üçteki sağ limitine G'nin üçteki sağ limitine A olsun deseydim sağ limitlerinin toplamı A eksi üç olacaktı. A eksi üç olacaktı. O zaman sol limitlerinin toplamının A eksi üç olması için buranın ne gelmesi lazım? A eksi beş gelmesi lazım. Sonra e, görüntülerinin toplamının da A eksi üç olması için A eksi üç olması için buraya ne gelmesi lazım? A eksi iki gelmesi lazım. Bunu şöyle de düzenleyebilirim. Bu B olursa bu B artı üç olur. Bu da ne olur arkadaşlar? B artı beş olur. Yani G fonksiyonunun G fonksiyonunun üçteki üçteki limitlerine baktığımızda sağ limiti sol limitinden beş fazla olacakmış. Diyelim ki bunun üçteki sol limiti üçteki sol limiti B ise görüntüsü ondan üç yukarıda olacakmış. O zaman B artı üç. Ee, sağ limit de görüntüden beş yukarıda, pardon görüntüden e, iki yukarıda ya da sol limitten beş yukarıda. Sol limit B ise o zaman sağ limitinin ne olması lazım arkadaşlar? B artı beş olması lazım. Şimdi burada şu karşılıklara B yerine istediğiniz sayıları yazabilirsiniz. Şimdi üçteki sol limit B'nin G'nin B'ymiş. Peki F'in neymiş? ikiymiş. Topladığımızda sol limitlerin toplamı B artı iki. Ee, G'nin üçteki sağ limiti B artı beşmiş. Buradaki sağ limiti eksi üçmüş. Topladığımızda yine B artı iki. F, F'in üçteki görüntüsü eksi birmiş. G'nin üçteki görüntüsü B artı üçmüş. Toplarsak yine B artı iki. Yani, yani limit x üçe giderken hx fonksiyonu aynı zamanda f üç niye eşit oluyor bu durumda arkadaşlar? B artı ikiye eşit oluyor. B e, sağı bu, sağı eksi üç. Evet, B artı ikiye eşit oluyor. Limit eşit, görüntü eşit. O zaman h fonksiyonu da sürekli oldu. Yani G'nin grafiği üç aşağı beş yukarı, B değişken olmak kaydıyla bu olacak arkadaşlar. Yukarıda tanımlı oldukları yerlerde f artı g ve g artı h fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? G artı h fonksiyonu, f artı g fonksiyonu. Şimdi x eşittir eksi ikide, x eşittir eksi ikide şu arkadaşlar e, f artı g ile g artı h'ı, yani bu iki grafiği toplarsak bu çıkar. O zaman bakalım eksi ikide demiş. Şimdi bunların eksi ikideki sol limiti iki. Bunun eksi ikideki sol limiti altı. Topladığımız zaman sol limit ne olacak? sekiz olacak. Eksi ikideki sol limit sekiz olacak. Bunun eksi ikideki sağ limiti altı. Bunun eksi ikideki sağ limiti iki. O zaman eksi ikideki sağ limiti de sekiz oldu. Eğer görüntüleri de eşit olursa, yani f e, toplama h diyelim. E, h var mıydı?
K diyelim. K eksi iki de sekiz olursa fonksiyonumuz sürekli olacak. Peki bunun eksi ikideki görüntüsü altı. Onun eksi ikideki görüntüsü iki. Topladığımız zaman bu da sekiz çıktı. O zaman bu fonksiyon burada sürekli oldu. Doğru. X sıfıra giderken h eksi f demiş. Eğer ben şu fonksiyondan g artı h fonksiyonundan f artı g fonksiyonunu çıkartırsam h eksi f'i bulurum, g'ler değişir. O halde şundan çıkartmamız lazım. Nereye bakmış istemiş bizden? Sıfıra. Peki bunun sıfırdaki limiti kaç? altı. Onun sıfırdaki limiti kaç? Eksi bir. E altıdan altıdan eksi biri çıkarırsak olur yedi. O zaman bu da doğru. H eksi f üç noktasında tanımlı ve süreksizdir demiş. Şimdi bakalım. Bu fonksiyon üçte tanımlı. Bu fonksiyon üçte tanımlı. Hatta bunların üçte iki görüntüleri buradan iki, buradan eksi dört, f eksi iki olur. O zaman tanımlı ibaresi doğru oldu. Süreksizdir demiş. Buna bakalım. Kimin? Pardon arkadaşlar, çıkartıyorduk. Ee, bunun üçte iki görüntüsü iki. Bunun üçte iki görüntüsü eksi dört. Çıkarttığımız zaman altı olur. Yani şu fonksiyonun x yerine üç yazdığımızda karşılığı altı olacak. Peki süreksizdir demiş. üçteki sağ limiti kaç bunun? Eksi iki. üçteki sağ limiti kaç? dört. Çıkarttığımızda üçteki sağ limit eksi ikiden dördü çıkarttığımızda eksi altı. üçteki sol limite bakalım. Gerek yok arkadaşlar. Niye? üçteki görüntüsünü biz zaten ne bulduyduk? altı bulduyduk. Buradan sağ limitine çıktı. Eksi altı. Limitin görüntüye eşit olması mümkün değil. O zaman bu tanımlı süreksizdir demiş. O zaman bu da doğru arkadaşlar. Süreksiz oldu. O zaman hepsi bir, iki, üç. Fonksiyonun grafiği veriliyor. Buna göre aşağıda verilen fonksiyonlardan hangileri gerçel sayılar kümesinde süreklidir demiş. Şimdi reel sayılardan reel sayılara bizim f fonksiyonumuz üç noktasında süreksiz arkadaşlar. Limiti yok. Şimdi bu, bu fonksiyonun artı tarafını eksiye, eksi tarafını artıya götürür. Yani yer değiştirir. O zaman bu süreksiz olur. Yani buradaki üç noktası bu sefer eksi üçe gelir arkadaşlar. Mutlak değer Demiş. Mutlak değer fonksiyonu x ekseninin altında kalan tarafın x ekseninin altında kalan tarafın y eksenine göre pardon x eksenine göre simetri alındığında buradaki boşluk olan eksi üç şuradaki artı üç ile öpüşür ve burası dolu hale gelir. O zaman bu fonksiyon sürekli olur. Şimdi mutlak değer fx'in eksiyle çarparsak arkadaşlar bu ne demektir? Artıları eksiye, eksileri artıya çevir demektir. Yani x eksenine göre yansımasını almak demektir. O zaman biz şu grafiğin x eksenine göre yansımasını alırsak bu sefer bizim grafiğimiz ne olur? Burası dolu hale gelir. Bu olur. O zaman bu da süreklidir. Buna gelelim arkadaşlar. Bu durumda fonksiyon burası, burası asla negatif değildir. X yerine eksi sayılar da yazsak fonksiyon burayı nasıl görecek? Pozitif görecek. Örneğin x yerine eksi üç yazdığımızda eksi üçü ne diye görecek? üç diye görecek. O zaman eksi üçü f üçe taşıyacak. üçte zaten bizim fonksiyonumuz süreksiz olduğundan dolayı düştü. O halde gerçel sayılar kümesinde süreklidir dedi. iki ve dört. Soru pandemikmiş. Evet, niye pandemik olduğunu hatırladım. Şimdi bir A noktasında süreksiz, A noktasında süreksiz bir f fonksiyonu verilmiş. Ama A'yı attığımız zaman fonksiyonumuz da sürekli. Bu fonksiyon üzerinde bir g fonksiyonu tanımlanmış. Buna göre g fonksiyonu süreksiz olduğu kaç farklı r sayı değeri vardır diyor. Aslında bunu bileşkeli yapmayı düşünmüştüm. Biraz gücüme gitti. Şimdi fonksiyon tanımsız olduğu yerlerde süreksiz olacaktı arkadaşlar. O zaman g'nin tanımsız olması demek paydasının sıfır olması demek. Peki paydası sıfır olacaksa, paydası sıfır olacaksa şuraya aldım. F kare eksi f eksi doksan eşittir sıfır. Bu f eksi on çarpı f artı dokuz demektir. Yani fx eşittir on olduğunda, fx eşittir eksi dokuz olduğunda payda sıfır olacak olduğundan g fonksiyonu süreksiz olacak. Çünkü tanımsız. Peki f'in on olacağı yer on bir orada bir yerdeyse on buralarda bir yerlerdedir arkadaşlar. O zaman onun kestiği kaç yer var? Buradan baktığımızda iki tane yer var. Bu nokta A olsun.
A orada varmış arkadaşlar. Bu nokta x bir olsun. Bu nokta x iki olsun. Fonksiyonumuz on olduğunda g fonksiyonumuz x bir ve x iki noktalarında payda sıfır olduğundan dolayı süreksiz olur. Eksi dokuz nerelerde? Eksi ondan yukarılarda. O zaman eksi dokuz buralarda bir yerdeymiş. Şöyle çektiğimizde o zaman burada bir tane B bir değeri, burada bir tane B iki değeri, burada bir tane B üç değeri. O zaman eksi dokuz için B bir, B iki, B üç noktalarında payda sıfır olduğu için süreksiz, topladık beş tane değil. Çünkü bir de x eşittir A noktası var arkadaşlar. A noktasında f kendisi süreksiz zaten. O zaman kaç nokta etti? altı nokta etti. Anladık mı şimdi niye pandemikmiş? F R'den R'ye sürekli fx fonksiyonunun grafiği aşağıda verilen işlemlere tabi tutulur. Sırasıyla demiş. Aslında çok da önemli değil. Bulunduğu konumdan dört birim yukarı öteleme, üç birim sola öteleme, y eşittir x doğrusuna göre yansımasını alma, uygulanan adımlar sonunda elde edilen fonksiyon gx olduğuna göre demiş. Şimdi, şimdi fx fonksiyonunu biz dört birim yukarı ötelersek arkadaşlar fx artı dört olur. üç birim sola ötelersek bu fx artı üç artı dört olur. Y eşittir sıfır doğrusuna göre demiş. Bu x eksenidir. X eksenine göre ötelemek demek, yansımasını almak demek, eksiyle çarpmaktır. O zaman bizim gx fonksiyonumuz eksi fx artı üç eksi dört oldu. Peki bize neyi sormuş? F'in yedideki limitini sormuş. Buradan f'i çekmeye çalışırsak arkadaşlar, ötelemeden gitmeyeceğim. Fx'i bul- bulmaya gideceğim buradan. Fx artı üç eksi dört eksi gx olur. Tersini yazarsam fx ne olur? Eksi dört artı g x eksi üç olur. Şimdi f'in yedideki limiti, f'in yedideki limiti eşitinin limiti demek. Eksiye karıştırdık. Eksi parantezine alırsam dört artı g x eksi üç demektir. Şimdi bunun ışığında incelediğimizde Evet, eksi parantezine almış. O zaman A doğrudur. Ee, eksi olması lazımdı arkadaşlar. Eksi olması lazımdı. Biz x yerine yedi yazdığımızda burası dört oluyor arkadaşlar. Ee, x yerine yedi yazdığımızda dört oluyor. Burada sıkıntı yok. Ee, gene aynı yer oldu ama buradan dolayı e, V demiş. Bu düştü. Ama bu doğrudur arkadaşlar. F her yerde sürekli olduğu için G de her yerde süreklidir. Dolayısıyla yedide de süreklidir. Ama B maddemiz şu bölümden dolayı işaret hatasıyla gitti. C'ye baktık. X eksi dörde giderken demiş. Arkadaşlar e, x eksi dörde giderken bu ne olur? G eksi dört eksi dört olur. Oysa ki dörde giderken kaç olması gerekiyordu? yediye giderken kaç oluyordu içerisi? yedi oluyordu. Eksi dört olmuş. O zaman bu da gitti. Yalnızca A maddesi doğrudur. Bunu yazsam mı yazmasam mı diye biraz düşündüm arkadaşlar. Ee, ama on birinci sınıfta öteleme görüldü. Ben kendim fonksiyonu işlemediğim için düşünmüştüm. Ee, bu son kağıdımızda arkadaşlar. Bir sonraki türev tanımı çalışmamızda görüşmek dileğiyle. Ama bu bölümle ilgili türev tanımı arkadaşlar bakarsanız T Y T'de atabilirim.